RuLingGame'ler Zor V S bugün Minecraft Sky Wars'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Beni mutlu etmek, desteklemek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. R G güzel bir like patlaması gelirse cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Öte yandan bugün cidden e, eminim ki çok güzel ve çok eğlenceli bir e, Sky Wars bölümü olacaktır arkadaşlar. Siz de dediğim gibi iki senizler hep videoyu beğenmeyi unutmayın ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Sola insene e, girelim. İnşallah kazanırız. Son zamanlarda açıkçası doğru söylemek gerekirse hani e, boş vakitlerimde arkadaşlar Sky Wars oynuyorum yani. Bir de videosunu e, çekeyim dedim arkadaşlar. Aslında e, şey gelecekti, bir dokuz tanıtım videosu gelecekti fakat arkadaşlar sonra e, gerek duymadım yani, zaten çok eskiden e, Snapchat'ını tanıtmıştım. E, aslında şu an bir dokuz çıktı ama hani e, gösterebileceklerim de çok fazla şey yoktu. O yüzden tanıtmadım arkadaşlar. Ben de dedim en iyisi bir e, Sky Wars çekeyim dedim arkadaşlar. Bakalım ne olacak, inşallah güzel bir oyun olur, inşallah kazanırız diyorum ve hemen yukarıya doğru e, çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım buradan karşıya atlayabiliyor muyduk arkadaşlar? Sanırsam atlayamıyorduk. Evet, tabii ki de buradan karşıya atlayamayız. Ne kadar çılgın manyağım. Oraya tabii ki de atlayamam yani. Hemen ortaya hızlı bir şekilde gidersem kazanırım. Orada adam var. Orada adam var. Hop, atladım abi. Hemen yumurtayı olta için kullanalım diyecektim ki adam aşağı düşürsek çok güzel olur. Aman abi dur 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 dur. Hadi güle güle dostum. Seni böyle uçururlar. Hop, başka bir adam geliyor abi. Hop, şöyle regeneration bastık arkadaşlar. Nerede bu adam? Merhaba dostum. Adam uyuyor. Arkaladık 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 arkaladık. Tamam, bu da bizde. Lütfen aşağı düşmeyin artık. Neden herkes aşağı düşüyor? Adamların itemlarını alamıyorum arkadaşlar. Vallahi adam öldürüyorum ama itemlarını alamıyorum. Böyle bir şey yok abicim. Tamam şimdi o şunu giyelim. Protection dört arkadaşlar, bayağı iyi. Bakın bir tane daha manyak geliyor oradan. Ya sen neyine güvenerek geliyorsun ya? Görmedim mi diğer gelenleri? Bir ders alır insan. Bir insan ders alır. Hop. Abi öleceksin sen de. Bu da mı aşağı düşerek ölecek? Hadi abi, başka bir tane daha varmış. Başka bir kişi daha varmış. Hemen bunu da öldürelim. Bunu da öldürelim. Tamam, bu öldü abi. Diğeri de orada bekliyor. Bak slam top var abi. Vurursa uçar bize. Bize vurursa uçar ama vuramadı ve <laughs> itemlar bunun da gitti. Vallahi alacağım, billahi alacağım. Bu ne ya? Herkesin item'ı gidiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok abi. Uyuz oldum. Herkesin item'ı gidip duruyor. O yüzden gelişemedim. Neden böyle oldu ya? Allah Allah, suçum neydi ki benim arkadaşlar? Bir dakika, şimdi envanterim bayağı bir hani leş gibi dolmuş şu an. Ee, gereksiz itemlar arkadaşlar şöyle atacağım artık, yani yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bayağı bir dolu. Sharpness iki var, çok güzel. Hop, başka bir adam var abi, ses duydum, ses kasıyorum. X X Pro çocuk ses kasıyor. Hop, buradan yol yokmuş arkadaşlar. Biz de o zaman diğer taraftan gideriz. Merhaba dostum. Abi buradaki herkes uyuyor mu yani? Bildiğiniz oyun mu oynuyorlar, uyuyorlar mı belli değil ya. Gidin siz uyuyun abi yatağınızda. Gelmişler burada uyuyor uyuyor oyun oynuyorlar arkadaşlar. O yüzden e, hemen kolay bir şekilde öldürebiliyoruz. Bu potion at, zehirlenmekle hiç uğraşamam arkadaşlar. Adamlar regeneration'ları alalım. E, tamam, şu an durumumuz gayet iyi arkadaşlar. Oyunu büyük ihtimalle kazanacağız ve G G abi, son adam nasıl öldü? İntihar etti, kafasına sıktı yani, ders almış diğer adamları gördü. Kafasına abi böyle bum diye sıktı. Evet, ilk oyunu kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Hemen tekrardan bir part daha gireceğim ve şu anda hepiniz videoyu beğendiğini hissediyorum arkadaşlar. Hemen tekrardan Bir kere daha girelim. Abi sevmediğim map geldi. Vallahi ben bu modu sevmiyorum ve odada tek başıma gibi gözüküyorum ama sağda sekiz kişi var gözüküyor. Oyun bu. Aa, tek başımayım odada ben. Aa, aha doldu, vallahi doldular. Bir yalnız bırakmadınız lan beni. Bir yalnız bırakmadınız. Arkadaşlar güzel bir kız bulalım, onunla evlenelim. Ne diyorsunuz? En son Pikachu kızı öldürmüştük bakın. Şurada kız buldum arkadaşlar. Sevgilim buldum. Ben bu kızla evleneceğim abi. Tamam mı? Seninle evleneceğim. O kıza evlenme teklif edeceğiz arkadaşlar eğer yaşarsa. Ee, gerçekten de çok güzel olur yani. Sevgilimizi bulduk arkadaşlar. Tamam, şurada aşağıda da bir chest vardı, onu da alalım. Ee, tamam, güzel şeyler çıktı yani. İnşallah bunu da kazanırız diyorum. Ve bayağı değişik ayarlarda oynuyorum şu an, fark ettiyseniz Minecraft'ta F O V yüzde hani ee, sarsılma açık, değişik bir texture pack. Canım böyle oynamak istedi arkadaşlar yani normalde yine e, bir gariplik yok. Adam bak orada bekliyor. Çakal mısın sen ya? Al yumurtam savaşacağız. Sen yumurta at, ben kartopu. Tam tersi lan. <laughs> Tam tersi. Abi gelmiş penguen bize artistik yapıyor ya. Al pa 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 tararım böyle, tararım böyle kalırsın bak. Al böyle tararlar işte ama yumurtam bitti, lanet pislikler ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Karşı adaya gitmeye çalışalım bakalım, yoksa bu hani e, böyle olmaz. Şu penguenden çok korkuyorum. Yeter yeter yeter, dur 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 dur. Kartopu atma, kartopu atma. Kartopundan nefret ederim abi, dur. Abi ok atıyor, kartopu atıyor lan, ne yapıyorsunuz lan siz? Adam mısınız lan siz? Erkek gibi gelsenize bak. Orada arkadaşım arkadaşı çağırmış. Adam gibi geldi lan. Bir kartopu atıyor, diğeri ok atıyor abi. Dur. Durun şimdi bunları nasıl alacağız? Abi biz sıçtık, yemin ediyorum sıçtık. İki tane malın yanında doğduk ve sıçtık abi şu an hani. Ee, bayağı bir kötü oldu. Bari karşı tarafa geçelim arkadaşlar ki birazcık kurtulalım abi o adamdan. Ve evet galiba birazcık kurtulduk arkadaşlar. Bakalım bu tüm chestleri almış mı? Almadığı şey var mı? Ee, almadığı şeyler var. Evet, teşekkürler dostum. Cidden bana bunları bıraktığın için sana çok minnettarım. Abi hızlı bir şekilde ortaya gitmemiz lazım. Artık başka chest açmayacağım abi. Yapacak bir şey yok. Karşıya atlarsam inşallah ölmem. Vurmayın lütfen, vurmayın. Durun. Durun durun, tamam ben masum bir çocuğum abi. Evet işte bu. Adamı arkalayacağız bakın arkadaşlar. Selam dostum, merhaba, nasılsın, iyi misin? Allah lan dur. Aa dur dur, aman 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 aman, işte bu. İşte bu refleks diye buna den abi. Abi yemin ediyorum var ya çok pis korktum. Ne yap lan, dur dur, sakin, tamam. En iyisisiniz, tamam sakin olun. Abi yemin ediyorum korktum arkadaşlar size öleceğim diye ya. O neydi öyle kız? Harbiden az kalsın ölüyorduk ya. Vallahi öbür dünyayı boğuluyorduk arkadaşlar. Speed var, Fire Resistance var, Sharpness bir var. O zaman bunu alacağız tabii ki de, bunları at abi. Ee, bunu da at. Şunlar dursun, belki enchant basarız. Ee, tamam şunlar abi, hay Allah'ım lanet olsun, sokayım ben böyle işe ya. Neden böyle bir şey yaptım ya? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi benim bir şekilde yukarıya çıkmam lazım arkadaşlar ama adam büyüktü. Abi adam gelmiş. Abi adam gelmiş. Abi abi ölmeyeceğim. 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 Abi adam çok hızlı vuruyor. Abi adam çok güçlü. Çok güçlü. Hayır abi işte bu. Dur dur dur, can lazım abi, öldük. Vallahi öldük. Yaşarsam iyi abi. Yaşarsam iyi. Abi adamın kılıcı manyak bir şeydi. Nasıl o kadar hızlı vuruyor? Diamond Set bakalım neymiş? Sharpness bir varmış ama çok manyak vuruyordu. Anlamadım. Vallahi anlamadım. Kaç kişi kalmış? Bir kişi kalmış arkadaşlar. O adam da karşıda. O adam da karşıda. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç kaç kaç. Şuraya çıkmam lazım. Bir yerlere çıkmam lazım. Yoksa bu adam gelir beni öldürür abi. Evet, selamünaleyküm dostum. Seninle bir ve bir kaldık. O kadar rakibime rağmen Oyunda direndim ve sana bir ve bir kaldı. Bekle, ben bir enchant basayım, ondan sonra kapışalım, olur mu? Bekler misin? Bak bekliyor. Ne kadar güzel bir rakip ya. Ne kadar dostça bir savaş arkadaşlar. Bizim enchant basmamızı bekliyor. Hadi bak, ben de sana ne veriyorum biliyor musun? Al, ben de sana bu kılıcı veriyorum. Hadi al bakalım sen de bu kılıcı. Ee, hemen enchantlarımızı başlayalım arkadaşlar. Adam yalnız bize ok falan atarsa hani ee, cidden ölebiliriz. Bayağı bir şu an yaptığımız şey tehlikeli ama ondan zarar gelmez yani, o süt çocuğu. Eee Ondan zarar geleceğini düşünmüyorum. A F K mısın lan sen? Bak A F K numarası yapıyorsan hiç hoş değil. Vallahi hiç hoş değil. Kalbini kırarım yani senin. Dur abi, adamın yanına gidelim arkadaşlar. A F K numarası yapıyor gibi. Yok, A F K numarası yapmıyor. Team diyor. Ne team'i la? Chest'ler yenilendi lan, görmüyor mu? Dur, Ender Pearl falan çıkar belki. Ee, bir chestlere bakmak istiyorum arkadaşlar. Buranın en yukarısında chest yok hani, bayağı e, iyiymiş bu da. Gerçekten de bayağı garip bir durum arkadaşlar. Adam da noob mudur ne yapıyor anlamış değilim valla. Yola yapıp koşayım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ama büyük ihtimalle beni e, yola yapıp koşarsam arkadaşlar atar. Abi kar topu atıyor abi. Abi dur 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 dur. Dur abi. Koruma yapacağım ben de buraya. Sen kendi odanda beklersen ben de böyle koruma yaparım. Abi geldi adam. Psikopata bak. Abi ne yapayım, kendim atacağım. Abi çok tehlikeli abi. Bunu beni alırsa üzülürüm. Abi abi güle abi abi git git abi sene git artık, hadi güle güle dostum. İşte bu dostça savaş diye buna denir. Beyze sen böyle anca team team yap. G G arkadaşlar, bunu da kazandık. Çok güzel. Ee, birazcık daha tabii ki de oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum yani. Sevgilime de evlenme teklifi edemedim. Bir tane karı bulmam lazım benim kendime ya. Vallahi bir tane karı bulmam lazım. Böyle bekar olmuyor arkadaşlar. Evlenme teklifi etmemiz lazım güzel bir kıza. Gözüme birini kestireyim bakalım. Aha! Yok lan, o kız mı lan, bu ne? <laughs> Kediye evlenme teklif edeceğiz arkadaşlar. Aha işte sevgilimi buldum. Evlenme teklif edeceğim sana. Arkadaşlar gidip ona evlenme teklif edelim. Ne, de, ne diyorsunuz? Cidden güzel bir kız. Vallahi güzel bir kız. Bu kaçmaz yani. Ee, Pikachu bunu kaçırmamalı. Hop şunları bir alalım arkadaşlar. Ee, o güzel şeyler çıktı. Cidden güzel şeyler çıktı. Bu sefer sevgilimi öğren öldürmeyeceğim arkadaşlar. Geçenki gibi. Ee, onu infaz etmeyeceğim yani. Bu sefer onunla evleneceğim arkadaşlar. Geliyorum bebeğim. Beni bekle. Neredesin? Aynen orada aşağıda bekliyor. Orada aşağıda bekliyor. Bakalım benim evlenme teklifimi kabul edecek mi arkadaşlar? Ee, şöyle bir. Abi merhaba. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Lan sen erkeksin pislik. <laughs> Pislik abi. <laughs> Fail hardcore fail hardcore fail. Gel lan buraya erkek. Erkeğe bak, beni kandırıyorsun ya. Kızım diye beni kandırıyor abi. Allah, yandık. Yanmadık, hayır yanmadık yanmadık yanmadık. Alırız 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 arkadaşlar, alabiliriz. Alabiliriz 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 alabiliriz. Potion motion bastı adam, o sıkıntı. O sıkıntı abi. Abi işte bu. Önüm kapat kapat kapat. Vallahi kapat. Clean up'a gelmesinler. Abi potion var mı? Gözünü seveyim olsun. Yok. En azından speed basalım abi. Lütfen gelmeyin. Kimse gelmesin. Allah'ını seviyorsanız yapmayın. Beni kandırdı kızım diye. Kız kandırdı beni abi ya. Durun arkadaşlar, şöyle bir e, yapalım şunlara. Şu an cidden tırsıyorum, hani baya baya tırsıyorum. O adamı kesmemiz de baya bir iyi oldu. Çünkü adamın durumu falan bizden iyiydi açıkçası. Ee, tam clean up'a müsait bir ortamda geldi ama nasılsa kestik. Baksanıza Diamond Sword Sharpness biri varmış arkadaşlar. Baya e, kestiğimiz tabii ki de İyi oldu diyebilirim açıkçası. Kötü olmadı tabii ki de hiç. Ee, ne yapalım şu an, şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam, hadi bakalım, artık gitme zamanı geldi de ben buradan nasıl çıkacağım? Dur, kazmayı mecburen alayım arkadaşlar ama artık tekrar envanterimdeki gereksiz şeylere vallahi açacak durumda değilim. Envanter düzeni yapmayacağım. Bunlarla item, bunlarla oyunu kazanırız arkadaşlar. Biz zaten hani e, üç kişi kalmış. Bakalım adamlar nerede? Evet, ortaya doğru gitmek bence en mantıklısı diyeceğim. Daha buradan ortaya gitmek de hani baya baya bir ee, tehlikeli yani, size öyle diyeyim. Neden baya bir tehlikeli? Çünkü baya arasında mesafe varmış. Speed özelliğim bitti abi, ne güzel flash'tım. Ama ortaya geldik. Evet, orada aa, adamlar solda kapışıyorlar. Kapışıyorlar. Go clean up, go clean up, go clean up, go clean up, go clean up. I am the best clean upper. Abi lütfen bakmasın bana. Abi lütfen bana bakma. Bakıyorum bakmıyor da abi. Arka, güzel clean up yapalım lütfen. Abi. Aa, dur. Dur. Tek ya, tek derdim clean up yapmaktı arkadaşlar, durun. Bir çılgınlık yapalım abi. Ender Pearl olsa çıkarsa çok güzel olur. Abi adam manyak gibi gelmeye çalışıyor. Git lan buradan. Köstebek. <laughs> Adama ne biçim vuruyoruz arkadaşlar. Ee, ortadaki şeyleri almamışlar. Chestleri, bir golden apple falan bir şeyler çıkarsa olur. Oo, knockback üç var. Oo, bunları alırım ben. Ben bunları kaçırır mıyım abi? Şunu da alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani. Adam şimdi iyi oynuyor, iyi oynuyor olur. Ee, riske girmeye hiç gerek yok ve hani diamond set oldum sayılır yani. Bayağı bir iyi. Oha, power beş, gel gel, okla öldüreceğim seni. Gel, adam yalnız şu an hani adasının içine girdi arkadaşlar ve orada büyük ihtimalle ee, pusu kuruyor yani bana. Peki ben ne yapacağım biliyor musunuz abi? F N S çıksa o adamın adasını patlatsam size de hani efsanevi olmaz mı ya? Lütfen F N S var mı? Yok abi büyük ihtimalle F N S. Ne güzel bir çılgınlık yapacaktık ama hiçbir zaman bir şeyimiz tam olmuyor biz reislerin. Ee, evet arkadaşlar, maalesef F N S'imiz yok. Ee, ama istesek bulabiliriz. Ne diyorsunuz? Diğer adalara girip F N S bulalım mı? Gerek var mı buna? Ee, diğer adalardan çünkü F N S biliyorsunuz çıkabilir. Adam yoksa diğer adalara yok, kazıyor abi adam oraya, bana tuzak kuruyor arkadaşlar. O yüzden mecburen F N S bulmam lazım hani şu an. Ee, F N S bulamazsam yoksa cidden G G olurum. Abi buradaki şeyleri kim aldı? <laughs> Hani buradaki şeyleri kim aldı abi? Onu da orası da ayrı bir gariplikmiş. F N S var mı? F N S? F N S yok arkadaşlar. Lavla var. Aslında lavla da yakabiliriz de adam ortaya geldi. Al işte. Al işte. Koş abi, koş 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 koş, hiç hiç bekleyemeyeceğim var ya, koş koş koş, direkt saldır öldür ya. Sokarım F N S'ine F N S'ine. Selamünaleyküm, merhaba, öleceksin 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 öleceksin. Aa hadi on kalple mi öldüreceğiz bu kızı? Kız değil abi, herkese de kız diye kız diyorum artık ve güle güle dostum, öleceksin. Hala direniyor. Katniss mi istiyorsun? Hala direniyor. Şöyle bir regeneration falan da basalım. Abi adam kurtuldu şaka maka ya. Abi rakibinizi sakın küçümsemeyin arkadaşlar. Hop. Hop abi adam kurtuldu. Cidden şaka maka kurtuldu adam. Hani e, rakibinizi sakın ama sakın küçümsemeyin arkadaşlar. Yoksa böyle kaçabiliyor. Kaçsın ama hiç sorun değil. Gel. Niye bu kadar direniyor anlamadım yani. Keşke ben full abansaydım. Ve bana tuzak kuruyor arkadaşlar. Oraya indiğim an ben G G olacağım. Bunu biliyorum yani. Oraya indiğim an e, beni G G yapacak ama inmeyeceğim.
Hop, ama canı çok az abi. Okla belki öldürürüz. G G olmaya hazır mısın dostum? Sen G G olacaksın. Hop. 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 Hadi lan, öleceksin. Abi insan mi ki, ne diyorsunuz arkadaşlar? Abi indim. Ve tuzağın böyle işe yaramaz. G G dostum, evet. Adamı kazandık, üç yüz coins geldi be ya. Hadi aşağı, artık aşağı atlayalım. T N T'le patlatamadık arkadaşlar, olsun, yapacak bir şey yok. Ee, son bir part daha gireceğim, ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. İnşallah bunu da kazanırız yani, ee, kazanırız diye umut ediyorum. Bunu da kazanırsak çok güzel olur. dörtte dört yapmış oluruz arkadaşlar. Tamam, ee, bakalım ne olacak. Açıkçası bu haritayı da pek sevmiyorum, o yüzden kaybedelim. Bakın nazar değecek, kaybedeceğiz arkadaşlar, görün. Bunu cidden hani kaybedeceğimi hissettim. Hani bazen olur ya, hissedersiniz ve ben bunu hani cidden, ee, kaybedeceğimi hissettim arkadaşlar. İnşallah hissettiğimin tersi çıkar yani. Hemen şöyle fire şeyini içelim. Evet, artık e, lav bize işlemiyor arkadaşlar. Çok e, güzel oldu bu. Tamam, envanter düzenini falan boş ver. Bir sürü zaten item var abi. Şu adamı gizli bir sinsi atak yapsak nasıl olur ama? Şu adama bir sinsi atak yapsak nasıl olur abi? Allah. Ulan korkuttun lan beni. Ne yapıyorsun manyak? Ah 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 ah, dur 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 dur. Ben bu adamı öldürecektim. Hadi güle güle dostum. Bak bana oradan yumurta atan şerefsiz. Seni öldüreceğim, tamam mı? Korktum, yemin ediyorum korktum ya. Biri enchantment bottle atıyordu, biri yumurta atıyordu. Abi ödüm bokuma karıştı, affedersiniz de ee, bayağı bir korkuttular beni. Adam ismi var abi, gidip clean up atarsak çok güzel olur. Ua, geldim ben geldim. Adamın canı fullmüş ama ne clean up'a. Abi bu adam beni öldürür ya. Cidden bu adam beni öldürür. Abi. Abi öldüm dedim, hissettim. Öleceğim dedim ve öldüm. Öldüm abi, hissettim, öldüm. Yolum vardı, yol yapmıştım. Abi adam full diamond set ya, hani adamı kesmiş ve full diamond set, canı full ve öldüm arkadaşlar, hani öldüm. Cidden öldüm yani. Öleceğimi anladım zaten adama daldığımda. Neyse, e, bu bölümde böyle olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hub yazalım. E, ben size teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.